Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayı zenginlerin açlık ile tanıştığı, yoksulların nimetlerle buluştuğu bir aydır. Ramazan ayı insani manada sosyal adaleti tesis eden, ilahi değerler taşıyan güzel bir aydır. Zenginler damak tadı ile yaşayan, dünyevi haz ile yaşayan, lezzetlerin ortasında boğulan zengin insanlar Ramazan ayında aç kalmakla beraber yoksulların halini idrak ederler. Kendileri imkanlar içinde yüzerken bir ekmeğe muhtaç, bir parça ete muhtaç, proteinden yoksun ve damak tadı hiçbir lezzet ile buluşmamış yoksul insanları idrak ederler ve İslami manada sosyal bir paylaşımı hayata geçirirler. Kardeşlerim, Ramazan ayı İslam'ı adaletin insani sosyal manada tesis ettiği bir aydır. Zenginler kendilerini hesaba çekerler, servetlerini hesaba çekerler, kendilerinden başka dünya hayatında yaşayan insanların varlığından haberdar olurlar Ramazan ayında. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla Ramazan ayında zengin insanlar açlık ile tanışırlar. Aç kalmanın ne demek olduğunu idrak ederler ve sosyal bir aktiviteye kendilerini atmaya çalışırlar. İnsanlarla paylaşımın insani bir değer olduğunu idrak ederler. Değerli kardeşlerim, İslam dini sosyal değerler yönünden ilahi emirler vaaz eden yüce bir dindir. İslam dini nasıl ki ibadeti insana farz kılmış ise, nasıl ki zikri tesbihatın Kur'an'da değerli bir yeri var ise, İslam dini sosyal değerler yönünden de insanlara ilahi emirler vaaz eder. Ramazan ayında müminler bu imkanı yakalarlar. Rabbimizin zengin insanlara vaaz ettiği, anlattığı paylaşım değerlerinin önemini, kutsiyetini Ramazan ayında oruç tutan zengin müminler idrak ederler. Kardeşlerim, Oruç ibadeti önce ruhu terbiye eder. Oruç tutan bir müminin ruhu berraklaşır. İlahi değerlerle bütünleşir. Kur'an-ı akideleri yaşamaya kendisine adar. Ve insan oğlunun, müminin ruhu Allah Azze ve Celle'nin değerleriyle bütünleşir. Ruhu melekleşir. Ruhu melekleşen bir müminden şeytan aleyhillâne ba'id olur. Nefsü emmarenin telkinatı o insanı, o mümini artık ilgilendirmez. Değerli kardeşlerim, ve mümin Ramazan ayında kazancını bir gözden geçirir. Kazancını gözden geçirir. Nasıl geçirir? Ben dünyanın bütün imkanlarını yakaladım. Dünyada sorumsuz ve sorunsuz yaşıyorum. Hiçbir sıkıntım olmadığı halde yaşıyorum. Ancak dünya hayatının bir sorumluluğu vardır. İnsani sorumluluğu vardır. Bunu idrak etmem gerekir diye mümin dünya hayatında, Ramazan orucu tutan mümin dünya hayatında var olan imkanlarını gözden geçirir ve bir bakar ki Allah'ın kendisine bahşettiği o güzel imkanlar başkalarında yok. Allah ona güzel imkanlar bahşetmiş ancak yoksul insanlar da var. Onun yediği gibi yiyemeyen, onun giydiğini giyemeyen, onun gibi gezip dolaşamayan, imkan kısıtlılığı yaşayan müminler ve insanlar da var ki o insanlar o servet sahibi, kendisini hesaba çeken servet sahibinin sorumluluğundadır kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Allahü Teala Me'aric suresi 24. ayeti cellesinde şöyle buyuruyorlar. Bakınız. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ. O zengin ve servet sahibi insanlar ki onların mallarında ve servetlerinde bilinen bir hak vardır. Yani onların üzerinde onların alın teriyle kazanılmış ancak bilinen bir hak vardır. O hak kime aittir? Lissaili vel mahrum.
Gerek yoksulluğundan dolayı, çaresizliğinden dolayı dilenen, gerekse onurundan ve heyasından dolayı dilenmekten kaçınan insanların hakkı vardır o servet sahibi müminin servetinde. Kardeşlerim, işte Ramazan orucunda yapmış olduğumuz oruç ibadeti, eda ettiğimiz oruç ibadeti zengin müminlere bunu hatırlatır. Yani ey mümin, senin biriktirdiğin servette velev ki helal olsa bile, haramdan kazanmamış olsan dahi seninle komşu olan, yakın ve uzak komşun olan yoksul insanların payı vardır. Onu gör ve gözet. Kur'an ayetindeki emri ferman budur. Ramazan ayı mümine bunu hatırlatır kardeşlerim. Ramazan orucu bedenimizi terbiye eder. Bedenimizin azgınlaşmasını, dünyevi ihtirasını terbiye eder. Bedenimizde var olan sağlık nişanesini bize hatırlatır. Nasıl ki bizim bedenimiz Allah'ın bize bahşettiği lütfu ihsansa, bütün insanların bedenleri de Allah'ın bahşettiği lütfu ihsandır. İşte mümin kendi bedenindeki sağlık nişanesini öne çıkararak başka insanların da bedenlerindeki arızaları, hastalıkları görüp gözetir, insanlara bezli mal olur. Malını bahşeder. Servetinden hak sahibi olan yoksul insanlara ihsanda, inamda bulunur. Tıpkı Allah'ın kendisine ihsanda bulunduğu gibi bulunur. Bir mümin şunu hatırlamalıdır. Ramazan ayı bize şunu hatırlatmalıdır. Ey Rabbim, bana bahşettiğin bütün nimetler benim hizmetimde. Ancak elbette ki sen Kur'an'ında emrediyorsun. Benim sorumlu olduğum canlılar var mahlukattan, hayvanlar var mahlukattan ve insanattan benim bakmam gereken, onların açlıklarını, yoksulluklarını gözetmem gereken birçok yoksul ve fakir insan var ki onları da görüp gözetmeliyim. Kardeşlerim, işte Ramazan orucunun insani manada zahiri faideleri bunlardır. Ramazan orucunun ibadi faidelerini daha sonra göreceğiz kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı zengin sofralarında yoksulların izzetle ağırlanacağı bir aydır.
Zengin insanlar mal dağıttıkları gibi zekat adı altında, sadaka adı altında, hayru hasanat adı altında servetlerinin bir kısmını yoksul insanlara hibe ettikleri gibi Ramazan ayında iftar sofrasının paylaşımı önemlidir. Bir mümin servet sahibi olmaya fazla gerek yoktur. Yani hali vakti yerinde olan bir mümin, fabrika sahibi olan bir müminden bahsetmiyorum. Zaten onların sorumluluğu daha fazladır. Hali vakti yerinde olan bir mümin kendi akşam iftar sofrasına yoksul insanları davet etmelidir. Yoksul insanları sofrasına davet eden o zengin mümin, kardeşlerim, izzetle davet etmelidir. Onlara değer vererek davet etmelidir. Tanıdığı yoksulları, tanımadığı ve emniyetine iman ettiği yoksulları davet etmelidir. Onları kendi sofrasına davet etmelidir. Buna izzet daveti denir. Yani ne yapıyorsun? Davet ediyorsun ama sen 3-5 zengini de davet etmişsin. Onlar senin sofranda, yoksullara başka bir sofra kurmuşsun. O yoksullar zavallı zaten yediğine teşekkür etmesi yetiyor ona. O idrak etmiyor ki senin ne yapmak istediğini. Her hali vakti yerinde olan her mümin iftar sofrasına, Ramazan sofrasına davet ettiği yoksul insanlara izzet payesi vermelidir. İzzet payesi onlara insan olma değerini hissettirmelidir. Kendi sofrasında, kendi yanında onlarla yemek yemelidir ve onlara dünyevi meselelerden konuşurken dahi, ahiret meselelerinden konuşurken dahi değer vererek hareket etmelidir. Onlara akıl vermek yerine onların nushi nesihatını dinleyerek onlara izzet ikramında da bulunmalıdır. Yani hem midesini doyurmalı hem de ruhunu, aklını ve psikolojisini doyurmalıdır yoksulların. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayında hepimiz biliyoruz ki belediye başkanları tarafından, valiler, kaymakamlar, devlet ricali tarafından Ramazan sofraları tanzim ediliyor. Bu artık güncel mesele oldu. Kardeşlerim, İslam dininde kesinlikle insani toplantılarda protokol yoktur. Elbette ki protokol devlet erkanında olmalıdır. O olmazsa olmaz bir hayattır. Ancak Ramaz ibadet adına yapılan hiçbir sosyal etkinlikte insani protokol olmaz. Nasıl ki mescitlerde, camilerde, ibadethanelerde insani ve makam protokolü yoksa, Ramazan ayında verilen devlet ricali ve görevliler tarafından verilen iftar ve sahur sofralarında asla protokol olmamalıdır. Bu kerih bir şeydir. İlk İslami manada protokolü Emevi Hanedanlığı inşa etmiştir. Hazreti Peygamber Efendimiz hiçbir insan karşısında bir protokol uygulamadı. Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Ömer-ül Faruk, Osman-ı Zünnüreyn hiçbir sofrada değil, hiçbir devlet işinde dahi protokol uygulamadı. Peki protokol olursa ne olur? Bir hezimet olur. Yani sen kocaman bir salonda yemek veriyorsun, orada protokol masası var. O protokol masasının her şeyi ayrı. Önlerinde çiçekler var. Onların kaşıkları diğer kaşıklardan farklı. Onların bakış açısı farklı. Onlar bir de insanlara bakarak yemek yiyorlar ki yani biz bu sofrayı kurduk, yiyin bakalım ne olacak demek manasında bir protokol uyguluyorlar. Değerli kardeşlerim, ibadi manada hiçbir etkinlikte protokol olmaz. Protokol olma hali ise Müslümanları verdiğin yemekle beraber icbar etmek, onları bir nevi kendine teşekkür ettirmektir ki bu Allah'ın hoşuna gitmeyen bir şeydir. El Fatiha.